Sevilen sanatçı Edis doğduğu topraklarda Londra'da muhteşem bir konsere imza attı. Dünyanın birçok farklı bölgesinden hayranları Edis'i izlemek için Londra'ya resmen akın etti. Şimdi o muhteşem konserden sıcacık görüntüler geliyor ekranlara.
Sahile güzelim, ben aldım bir akmaz ne var ne yok meziyetim, ben güzelim.
Sonrası yine olacaksın cüretkar. Bir ayrılığıma karış affetme sarışından bana. Düşüyorum her halime kaldım.
Hoş geldiniz. Sana dark design, aynı kaderim senle dair. Aşk en büyük yalansa ben en büyük yalancı. Varsın hiç güldürmesin seninle anlansın.
Efendim, Edis'in hayranları dünyanın dört bir yanından gelmiş bugün buraya. Şu an O iki Arena'da Yunanistan'dan gelen bir arkadaşımız bizlerle birlikte. What was your name?
Louisa.
Louisa. You are fan of him, right?
I'm from, yes, I'm a very big fan of Edis. It's my third concert, my third time. First was in Istanbul, Rotterdam, now in London.
Oh.
Yes, and uh, what would you?
So which one is your favorite one? The song.
Uh, my favorite one is An, but if I have to sing, I will sing Arıyorum because it's a little bit easier. You know, okay, I sing now.
Please go. Yeah, now.
Can I pick uh, at the lyrics? Okay. Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm yangınlara ama yoksun yanımda. Vuruyor bir de anılar yar ölüm gibi. Yine çıksan yollarıma arıyorum. Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Yes, thank you so much.
Öyle bakma inanırım. Yalan yalan yalan. Kime sorsan şu halimi, harap harap harap.
Esra, Yasemin ve Aleyna bizlerle birlikte.
Yasemin.
Nereden geliyorsunuz?
Biz Brighton'dan geliyoruz. Ben iki. Ben de Yasemin. Aleyna e, Ireland.
İrlanda.
İrla-
Nereden?
Ireland.
İrlanda.
İrlanda.
İrlanda'dan geliyorsun. Sen Edis'i tanıyor musun peki?
I only know a bit of Turkish. <laughs> I, I, I love him. I've been listening to him for the past four years.
Oh.
Yeah.
But you don't understand what he says.
I know a bit of Turkish. Like I listen to his music with subtitles, so I I love his songs.
Yeah. I love his songs.
Ah, I love his songs.
Sen de herhalde hayranısın.
Çok, çok büyük.
Brighton'dan geliyorsunuz değil mi?
Evet, biz bir buçuk, bir buçuk saat yoldan geliyoruz. E, çok korktuk, cancel olacak, iptal olacak diye ama olmadı.
Niye?
Çünkü on beşinde tekrar vardı, İptal edildi.
Ha, evet.
Ağladık, böyle bayağı sıkıldık. Dedik umarım bu sefer iptal olmaz. Geldik.
Havada bayağı soğuk. Mini etekleri de giymişsiniz. Üşümediniz mi?
Donuyoruz. Çok donuyoruz. Çok üşüyoruz. Evet. Dans etmemiz gerekiyor.
Biraz bir hemen başlasın değil mi konser?
Hemen. Now.
En çok hangi şarkısını seviyorsunuz onu soralım.
Hmm.
Ben arıyorum seviyorum.
Neyi?
Arıyorum.
Arıyorum.
Arıyorum. Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Ben yalancı.
O nasıl?
Ne yana baksam her tarafım boş. Bu ne biçim hasretlik.
Ee,
Oh, çalacak. Kesin gelecek.
Yani çok çok seviyorum.
Sen, evet çok çok da çok iyi. Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam bam bam.
bu arada yaş ortalaması da çok ilginç efendim. <laughs> otuz iki, on dört, yirmi üç. Nasıl oldu? Nasıl buluştunuz siz arkadaş?
Biz Aleyna ile TikTok'tan buluştuk.
Hı.
Ee, Edis'le hak, Edis'in e, bir, pay, bir paylaşımını yapmış. Ben de yorum attım. Bana yazdı beraber gidelim benim arkadaşlarım gelmiyor diye. Ben de olur dedim. O şekilde buluştuk. Yani ilk, ilk, ilk defa buluşuyoruz.
Evet.
Bu kardeşim.
Öyle mi kardeşim mi?
Evet, bu kız kardeşim.
<laughs> Harika.
<laughs> Onunla beraber geldik.
O zaman size iyi eğlenceler arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
One, two, three. We love you, Edis.
Efendim şimdi Efe yanımızda. Kendisi Edis'in iki yaşından beri hayranıymış. Şimdi kaç yaşındasın Efe?
On.
on yaşındasın.
Evet.
sekiz yıldır Edis'i dinliyorsun.
Evet.
Hatta onun şarkılarında dans ediyorsun sanırım değil mi?
Evet, evet, bayağı. İki yaşında e, çok videom vardı. E, Edis, e, Edis'le dans ed Edis'in şarkısıyla dans ederken bayağı hayranım, bayağı şarkılarını biliyorum.
En çok hangisini seviyorsun?
Çok çok.
Çok çok.
Evet.
Nasıl o? Birazcık söyle bakalım.
A- Abinin yanına ve dur. Yanına yanına, abinin yanına yakışır ama çok çok yanıma yanıma, abinin yanına yakışır ama çok çok.
Bir de oyna bakalım.
Uzun zamanlı kalbim açları, ölsün diye dilim taşları. Pişman olup hepsini beklediğim zaman başları. Hadi yine gel benim ol, benim olmazsan kime giderim?
Beni duymazsan kime veririm yüreğimi? Hadi yine gel benim ol, gel benim ol.
Efendim şimdi yine Edis'in hayranlarından Nilüfer Hanım ve kızı Elisa bizlerle birlikte. Ee, Nilüfer Hanım, siz mi getirdiniz, Elisa kendisi mi gelmek istedi?
Elisa e, biletlerinin e, satışa sunulduğunu duymuş arkadaşından.
Evet.
E, hemen o gün de biletleri alma kararı aldık. <laughs> Bizim için bu arada İngiltere'de ilk defa bir Türk şarkıcının konserine gidiyoruz.
Gerçekten.
Evet, yani on yıldır e, bu ülkedeyiz.
Nerede yaşıyorsunuz? Burada. Evet.
Buraya biraz uzak bir yer, bölgede yaşıyoruz.
Nerede?
E, Harlow tarafında yaşıyoruz ve şey hani Epping'ten böyle geldik trenle falan biraz bizim için zorlu bir e, şeydi.
Oo. Evet.
E, alışık da olmadığımız ilk defa kızımla anne kız olarak <laughs> dışarıda e, Edis'i seçtik, değil mi? Beraber zaman geçirmek ve eğlenmek için. Evet, kesinlikle Elisa e, son zamanlarda dinlediği ya aslında tek Türk sanatçısı diyebilirim Edis için.
Allah Allah. Başka hiçbir Türk sanatçıyı dinlemiyorsun.
Biraz onlar dinliyorum ama en çok
Zeynep Bastık'la başladı Elisa.
Evet.
<laughs> Ondan sonra e, böyle devam ettik tabii.
Ne güzel.
Edis de Zeynep Bastık'ın işte e, birlikte düetlerini falan da dinliyor. Elisa Türkçe.
En çok hangi şarkısını söyle seviyorsun?
Martılar.
Martılar. Nasıl, birazcık mırıldan bakalım.
Um, dinlettim boynum bükük şarkılar, ses etmem susarım arıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var, ger etme dön artık üzülecek martılar.
Evet.
Dinlettim boynum şarkılar, ses etmem susarım anılarım hatırlar. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Yer etme dön artık yüzün martılar.